Hadi aç aç.
Aç aç mı? Bakalım.
Al abi açtım.
Allah çarpsın Emrecan abi.
Ne oldu? He?
Allah çarpsın.
<laughs> Alo?
Allah Emrecan.
Allah çarpsın Emrecan abi.
Beyler hadi ben çıkıyorum, ben size bir hak verdim. Beni dışladınız size de.
Emrecan abi işte.
Oriental Poison.
Merhaba hocam ve bugün arkadaşlar Minecraft'ta Oha Gereksiz oynuyoruz arkadaşlar. Oha Gereksiz'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bayağıdır gelmiyordu, o yüzden bu video tam 10.000 like bekliyorum ve bayağı bir gelişti arkadaşlar. Yani neler gelişti diye sorarsanız Skype kullanıyorum, başka premium'dayım. Yeni Skype açtım sırf bu bölüm için. Dur MSG Şerbert 24 100 sen ver ben ekleyeyim. Arkadaşlar bir kişi buldum Eso Bro diye şimdi yukarıda. Onunla Skype içeceğim. Dediğim gibi like atmayı unutmasın, çok seviyorum. Sesim böyle gidecek. Bakalım.
Alo.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka. Kanka olalım mı?
Sesin şey geliyor. Konuş be.
Selam.
Bir daha konuş.
Merhaba.
Ha tamam, şu an geliyor. Bak sana bir tane FreeGG biliyor musun?
Sana yeni premium vereyim.
Hı.
Sen abi şey kanka sesinden çok cızırtı geliyor.
Sende sorun var. Bende gelmiyor şu an.
Gelmiyor mu ha? Ne yapıyorsun, konuşalım.
Tamam şey bak sana bir tane link attım.
Ne kanka?
FreeGG biliyor musun?
Evet kanka.
Benim için tıklar mısın?
Tamam tıklayayım. Ama sohbet edelim biraz.
Tamam.
Var ya oyun portalı benim kuzenim.
İyi.
Tanıştırayım mı seni onunla?
Olur.
Minecraft TV.
Tanıştır.
Wolverine Games.
Tanıştır Allah'ım.
Gereksiz Oda.
Lan tamam tamam.
Hangisini en çok seviyorsun?
Uzay Bey.
Hayır, saydıklarım arasında.
Ha. En sevdiğim yer. Gereksiz Oda.
Neden?
Eğlenceli videoları var.
Egoist egoist bak en iyisi şey Wolverine. Wolverine'ı tanıştırayım mı?
Tanıştır, açık mı?
Kapalı şu an, kuzenim oluyor benim, biliyor musun?
Versene Skype'ını.
Kanka ama olmaz, kızar bana.
Bir tek Emrecan abi kızmıyor.
Kim?
Emrecan abi.
Tamam, onun ver.
Ama o çok egoist.
Bir şey olmaz ver.
Kanka senden çok cızırtı geliyor.
Sende sorun var. Bir dakika geliyorum.
Arkadaşlar yan çağrıya gitti şu anda. Vallahi beni seviyormuş, sevindim ya. Adamsın. Ama herkesi sevin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kendi sesimi şu an kısıyorum. Siz videoda yansıtmayacağım çünkü kendi sesimi duyuyorum. Ama karşıdaki benim o ince sesimi duyacak. Oh be, şu an kendi sesimi duyuyorum. Çok güzel oldu bu. Kapattı lan çağrıyı. Alo.
Alo.
He.
Yapacağım.
Efendim abi.
Tamam. Benim için tıklar mısınız o PG'yi?
Tıkladım abi, tıkladım.
Ama seni PGG sitesine atması lazım. Yanmamışsın.
Abi o virüstür, ben korkuyorum, ailem kızar.
Yok ya, herkes yaptı.
Abi kızar ya, ben yeni aldım bilgisayarı, çöker, ne yapacağım?
Vallahi bir şey yok.
Abi sus ya.
Kardeşim ismin ne senin?
Mertcan.
Benim mi?
Bir öbür kişi anam senin. Ama ekran paylaşıyor.
Ömer.
PGG için. Virüs giriyor mu?
Sen kimsin o maskeli abi, sen kim, adın ne senin?
Ömer.
Maskeli Ömer mi?
Ha, yok yok Ömer.
Abi siz Wolverine Gaming'i tanıyorsunuz mu?
Evet.
Nasıl birisi o?
Nasıl yani, nasıl birisi?
Bana Skype'sını verdi, oynayalım gel dedi bana.
Fake'tir ya.
Orijinal orijinal konuştum, Emrecan abi de vardı çağrıda.
Hadi girdim. Paylaştım ekranı şimdi.
Abi dinle ya.
Evet. Şu an oldu galiba. Yaptın mı benim gönderdiğim linki?
Abi fake ne demek?
Aynen. Tamam, aynen yanmışsın. Bir de bunu bağlantı kopyalayıp arkadaşlarına atarsan sevinirim. Bak ki virüs falan girmedi.
Abi Ömer abi.
Yok yok hadi. Efendim.
Fake ne demek fake?
Orada abi demene gerek yok zaten. 12 yaşındayım.
Ben 11.
Ha?
Ben 11.
Ben de 12.
Tamam.
Abi siz benden büyüksünüz ama.
Şu an
Tamam, bir yaştan ne olacak ya?
Beni Wolverine ekledi diyorum, gereksizden çağrıya çekti. Gideyim mi ben?
Bizi de ekle.
Yalandır ya.
Bizi de ekle.
Benden premium istiyorlar.
Ya.
Oğlum fake lan, verme verme.
Ama Emrecan abi seni çok seviyorum dedi.
Ona %100 fake abi.
Emrecan abi öyle dedi ki bana, ben seni çok seviyorum.
Ya.
Premium ver, videomu alacağım seni dedi.
Ya be.
Abi yalan ya.
Siz seviyorsunuz mu onları?
İnanma onlara. Bedava pire kullanıyorlar senden.
Ama
Ama Emrecan abi yalan söylemez ki.
Oğlum o Emrecan abi değil.
O.
Oğlum bir YouTuber yani senin gibi çocuğa 11 yaşındaki çocuğa arkadaş isteği gönderir mi ya?
Niye göndermesin ki?
Ve bir de premium ister mi yani gereksiz o da.
Aynen bir yani premium ister mi?
Siz tanıyorsunuz mu onları abi?
Yok tanımıyoruz.
Tanımıyorsunuz mu? Ben tanıyorum onları.
Oğlum tabii ki tanıyoruz ya.
Seviyorsunuz mu?
Tanıyoruz oğlum. Allah'ım yarabbim.
Evet.
En çok sevdiğiniz kim oldu abi? Ben Hakan abi seviyorum.
Uzay Bey.
Kardeşim o kim?
Uzay Bey mi gitti?
Uzaya mı gideceksin, o ne?
Uzay Bey çok güzel.
Ha, Uzay Bey gereksizin videosunda chatte yazmıştı bir kere.
Çok güzel.
Diğer abi sen maskeli abisiniz.
Senin de premiumun var mı? Senin premiumun var mı?
Bende premium var abi, Bedlion'dayım şu an, Bedlion'dayım.
Senin oyundaki ismin ne?
Alexander bak aşağı yazdım abi. Alexander Banks.
Tamam.
Sen bedava mı abi premium?
Kan.
Evet abi.
Ama abi 3 kişi nasıl oynayacağız?
Abi SG'ye tıklayalım abi.
Tek kişiliğe girmemiz gerekiyor. Takım olamaz.
SG'ye tıklayalım, team olalım.
Hayır. 3 kişiyiz ya oğlum, nasıl takım olacağız 3 kişi?
Sen daha yeni girdin.
Benle ol abi. Benle ol ya.
Sen daha Bedlion'a, sen o zaman Bedlion'a yeni girdin galiba. Anlamıyorsun.
Ben mi?
Aa, abi ben gereksizi çağırayım mı Skype'tan, onunla team olayım.
Abi o gereksiz değil.
Çağrı'yı ekle lan. Çağrı'yı ekle Skype'a.
Ama kızar kızar.
Çağrı'yı ekle lan. Ha güzel.
Siz onu seviyorsunuz mu?
Tabii ki.
Ha?
Aslında abi belki gerçektir ama o TS3'ten şey trollüyordu. Hani vardı ya, sesini de değiştiriyordu.
Nasıl?
Yani bir tane video çekiyor izleyicilerle böyle. TS3'üne giriyor A'ya, farklı sesini değiştiriyor böyle, kandırmaya çalışıyor.
İşte bana da öyle yaptı abi.
Ya öyle bir şey yapıyor, sesini değişik giriyor ama.
Ama Skype o TS3'te mi yapıyor abi onu?
Ha TS3'te yapıyor. Skype'te yap.
Abi ya.
Skype'de çağırayım.
Ama bana diyor biliyor musun, beni hepsi beni seviyor musun diye sorular soruyor bana.
Ekranını kapatsana
Ha
Abi siz
hemen.
doğru lan.
onu seviyorsunuz mu abi?
Bir de özele bak, özele bak ekranı kapatıp.
Abi siz onu seviyorsunuz mu?
Bekle.
Abi niye cevap vermiyorsunuz abi?
Seviyoruz, seviyoruz.
Ben sevmiyorum. Premium ver diyor bana. Abi Berat abi var chatte. Alo. Alo.
Abi ben uyuyacağım. Ben uyuyacağım, annem çağırıyor. Hadi görüşürüz.
Dur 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 lütfen dur dur bir dakika dur.
Aynen benim.
Arkadaşlar, çocuklar beni dışlayıp ben uyuyacağım annem çağırıyor deyip görüşürüz deyip de ikisinin de annesi çağırıyor ve Minecraft oynuyorlar, team oldular. Chatten yazdım, Skype'ten ben gereksiz oda diye, bakalım arayacaklar mı? Bir dakika arkadaşlar, sesimi de hemen değiştiriyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada çok cızırtı geliyordu onlardan, gerçekten özür dilerim. Abi ben gereksiz oda dedim, inanmadı. İnanmıyor vallahi, videoyu izlerse artık kendi şansı. Ama bir dakika arkadaşlar, onları açtıracağım ben bu Skype'ı. Evet arkadaşlar, beni çağrıya çektiler, gidiyorum. Abi.
Emrecan abi nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
What the fuck is? Ananı sik.
Ben de iyiyim.
Siz beni ektiniz, başka Skype'e geçtiniz annem arıyor diye. Ha?
Ha?
Kapatıyorum beyler ben, hadi görüşürüz ya.
Ya bir git ya, ses değiştirmiş.
Aynen.
Lan vallahi benim.
E sen peki.
Emrecan abi sen değilsin. Sen değilsin. Kameranı aç lan.
Al lan, açıyorum Skype'ten kameramı.
Ha.
Lan. Çok merak ettim şu an.
Siz ne?
Ama abi şimdi ciddi olabilir. Şu odadaki tipe bak Allah aşkına.
Kardeşim o daha demin dediğin gibi Oha Gereksiz serisi var biliyorsun.
Aynen.
E tam da sen TS3'ten yapıyorsun onu.
Kardeşim eskiden TS3'ten artık kimse kanmıyor.
Hadi aç aç.
Aç mı? Bakalım.
Al abi, açtım.
Allah çarpsın Emrecan abi.
Ne oldu? He?
Allah çarpsın.
<laughs> Alo?
Allah Emrecan abi.
Allah çarpsın Emrecan abi.
Beyler hadi ben çıkıyorum, ben size bir hak verdim. Beni dışladınız size de.
Emrecan abi gitme.
Yok abi ne dışlaması ya?
Oğlum o...
Evet ya gel.
E sen dışlamayacak mıydın böyle bir velet?
Emrecan abi gel gel Emrecan abi gel gel.
Lan o kadar oynayalım dedim. İkiniz de annem var diye bana yalan uydurdunuz. Çıktınız lan.
Emrecan abi o kimdi o zaman? O Mertcan kimdi?
Onu ben yaptım. Sesimi incelttim işte. Bu ne lan?
Şimdi o Emrecan abi olsa nereden
Nasıl bir insan?
İşte kardeşim.
anlayalım? O Mertcan.
Ben demek en sevdiğiniz YouTuber kim diyorum.
Emrecan abi böyle yapar mıyız ya?
Yazıklar, ben bir şey demek istemiyorum size ya.
Ben gereksiz oda dedim mi?
Demedin işte.
Çok eğlenceli videoları var dedim. Evet, herkes
Ha sendin değil mi onu diyen?
Evet. Sonra onların hepsinden saydı. Ben dedim ki çok eğlenceli videoları var. Çok seviyorum Emrecan abi dedim.
Bak bak ama diğeri cevap vermedi arkadaşlar. Ben bir şey demek istemiyorum ya.
Emrecan abi lütfen gel.
Özür dilerim.
Beyler hayır, video da hadi kapatıyorum videoyu şimdi Oha Gereksiz için. Demek istediğiniz bir şey var mı?
Gerçekten.
Gerçekten.
Yok abi.
Yemin ediyorum özür dilerim abi.
Emrecan abi gerçekten Emrecan abi.
Yok be, özür dilemeniz gerek yok. Vallahi başka bir şey demek istiyorsanız kapatıyorum.
Emrecan abi seni gerçekten bu seni gerçek hesabın mı?
Yok, gerçek hesabım değil. Sadece bu size özel video için açtım bu hesabı.
Ha.
Aynen.
Emrecan abi sen seni görmek isterim. Bir kamerada açar mısın?
Oğlum ışıklandırmaları kapattım, boşver.
Abi. Neyse hadi tamam abi.
Hadi hadi videoyu siz bitirin bari.
Tamam.
Hadi söyle.
Yok abi ya.
Evet.
Videoları gereksiz olan bütün videolarımı beğenin. Vallahi çok seviyorum abi.
<laughs> Tamam ben bitiririm. Sizin de kanalınız falan varsa söyleyin videoda.
Var. Esomanya. Kanalım Esomanya 54 video. Esomanya.
Esomanya seninki ne maskeli?
Yok abi, benim kanalım yok.
Tamam arkadaşlar, bu Oha Gereksiz tam olmadı, tam kanamadılar ama yine de güzel videoydu. Güzel değil mi beyler, atayım videoyu.
Abi bize yutturamadın ya.
Evet ya, bayağı güzeldi yani. Seni görmek yani.
Sağ ol kardeşim benim. Hadi beyler görüşürüz.
Senin için bilgisayarı kıracağım.
<laughs> Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz bitti. Dediğim gibi çok güzel videoydu ama hiç Survival Games falan oynayamadık. Ben onu üzülüyorum. Böyle lobide yani gezdim bir tek ama sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Daha çok Oha Gereksiz için videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.